Mahallenizde belediye çalışanını en son ne zaman gördünüz?
Bir hafta önce.
Sürekli görüyorum. Komşum çünkü.
Her gün görüyorum.
Sürekli görüyorum. Her, sürekli buradalar. Herkes çalışıyor işinde gücünde.
İşte çöp aldıklarında görüyorum. Veyahut da temizlik falan yapıldığı zaman görüyorum.
Ben dört beş ay önce gördüm.
on beş gün önce sabah saatiydi. Sadece şurada bir temizlik görevlisi vardı. Onun haricinde daha görmedim.
İlk geldiğimizde gördük. Ondan sonra hiç görmedik.
Parkı kaldırmışlardı.
Parkı kaldırdılar. Geldiğimizde parkta oturuyorduk. Kaldırdılar. Herhalde yenileme varmış. Ondan sonra daha hiç görmedik.
Dün gördüm.
Ben bu Yasemin'den hiç memnun değilim. Baştan biraz iyiydi. Ama bu Yasemin başkana hiç memnun değilim. Yapacağı da hiçbir şey yok. İnşallah senede kaybeder. Tek kelime. Duysun, kendisi de beni tanıyor zaten. Hiç memnun değilim. Başkan da hiç memnun değil. İyi bir şey yapmıyor.